Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber teğet denklemi videolarımıza devam ediyoruz. Fx eşittir x kare eksi üç x artı bir eğrisinin y eşittir iki x eksi altı doğrusuna en yakın noktasının apsisi kaçtır diyor. Ben şimdi fx eğrisinin y eşittir iki x eksi altı doğrusuna en yakın noktayı bulurken y eşittir iki x eksi altı doğrusuna paralel olan, aynı zamanda fx eğrisine teğet olan bir teğet doğrusu çizeceğim. Bu teğet doğrusunun fx eğrisine değme noktası bizim y eşittir iki x eksi altı doğrusuna en yakın noktamız olacak. Nasıl yani? Şemalaştıralım arkadaşlar. Bakın yazdım. Şimdi y eşittir iki x eksi altı doğrusunu da çizdim. Ne demiştim ben size? Y eşittir iki x eksi altı doğrusuna paralel olan ve fx eğrisine teğet olan bir teğet doğrusu çizeceğiz. Çizdik. Bu teğet doğrusunun arkadaşlar fx eğrisine değme noktası x sıfır y sıfır dedim. Y eşittir iki x eksi altı doğrusuna en yakın nokta olacak. Bana bu en yakın noktanın apsisi sorulduğu için yani soruda x sıfır nedir diye soruluyor aslında. Şimdi arkadaşlar bu y eşittir iki x eksi altı doğrusuyla teğet doğrusu birbirine paralel olduğu için ikisinin eğimleri birbirine nedir? Eşittir. Bu doğrunun eğimi x'in önündeki iki olduğuna göre, yani y eşittir iki x eksi altı doğrusunun eğimi iki olduğuna göre teğetin eğimi de nedir? ikidir. Eğrimize gelecek olursak bu eğrimizin x sıfır noktasındaki türevi bize teğetin eğimini verir. Yani bu ne demek arkadaşlar? F'in x sıfırdaki türevi iki demektir. O zaman hemen eğrimizin türevini alalım. X karenin türevi iki x, eksi üç x'in türevi eksi üç, birin türevi sıfır. Hemen x yerine x sıfır yazalım. Ve cevabı ne olacak arkadaşlar? Bakın burada da görüyorsunuz ikiye eşit olacak. Eksi üçü karşıya atarsak beş yapar. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x sıfır beş bölü iki olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Y eşittir eksi x kare artı iki x artı bir eğrisinin y eşittir iki x eksi bir doğrusuna paralel olan teğetinin denklemini bulunuz diyor. Şemalaştıralım. Arkadaşlar biliyorsunuz y demek fx demek. O yüzden böyle yazıyorum. Eğrimin denklemini yazdım.
Evet. Y eşittir iki x eksi bir doğrusunu da çizdim. Bana diyor ki y eşittir eksi x kare artı iki x artı bir eğrisinin y eşittir iki x eksi bir doğrusuna paralel olan teğetinin, bu doğruya paralel olan bir teğet çizeceğim. Bakın y eşittir iki x eksi bir doğrusuna paralel, aynı zamanda fx eğrisine teğet olan bir teğet doğrusu çizdim. Gördüğünüz gibi bu teğetin denklemi isteniyor. Arkadaşlar teğet doğrusuyla fx eğrisinin değme noktasına da x sıfır, y sıfır dedim. Teğet denklemini yazmak için teğetin e, teğet doğrusu, pardon, teğet denklemini yazmak için teğetin üzerinde bulunan bir nokta ki bu görüyorsunuz x sıfır, y sıfır, bir de teğetin eğimi lazım bana. Bakın arkadaşlar y doğrusu yani y eşittir iki x eksi bir doğrusunun eğimi ne? iki. Teğet doğrusuyla bu doğru birbirine paralel olduğu için eğimleri birbirine eşit. O zaman teğetimizin eğimi ne? Teğetin eğimi de iki. Bitti. Bu ne demek? F eğrisinin x sıfır noktasındaki türevi teğetin eğimini veriyordu. O zaman f'in x sıfır noktasındaki türevi kaça eşit olmalı? ikiye eşit olmalı. Fx'in türevini alıyorum. Eksi x karenin türevi eksi iki x. iki x'in türevine iki. birin türevi zaten sıfır. Hemen x yerine x sıfır yazıyoruz. Cevap olarak kaça eşit olacak arkadaşlar? ikiye. ikiyi sağa attığımda ikiden iki çıktı sıfır. Her iki tarafı eksi ikiye bölüyorum. x sıfır buradan. sıfır biliyorsunuz kendisi hariç her sayıya bölünür ve ne olur? sıfır olarak çıkar. Ben burada x sıfırı sıfır olarak buldum. Şimdi arkadaşlar teğet denklemini yazabilmem için y'ye de ihtiyacım var. E bu nokta bizim eğrimiz üzerinde olduğu için eğrimizin denklemini sağlamak zorunda. Yani x, x yerine sıfır yazdığımda y'yi bulabilirim. Y sıfır bulabilirim. Bakın burası sıfır yaptı. Burası da sıfır yaptı. Y'miz ne çıktı? bir çıktı. Bu noktaya A dersem A noktanın, A noktasının koordinatları ne? sıfıra bir oldu. Ve bu teğetin eğimi ne arkadaşlar? iki. Bu nedir? Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi. Buraya x sıfır, y sıfır diyelim. Nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Formül y eksi y sıfır eğim çarpı x eksi x sıfır demek. Şimdi y sıfırımız bir, eğimimiz iki, x sıfırımız sıfır. Düzenleyelim burayı. Y eksi bir eşittir. Burası arkadaşlar x yaptı. iki kere x'ten iki x.
Eksi biri karşıya atarsak bizim teğet denklemimiz neymiş? Y eşittir iki x artı birmiş. Devam edelim. Y eşittir iki x kare eksi üç x eksi bir eğrisinin hangi noktasındaki teğeti beş x eksi y artı iki eşittir sıfır doğrusuna paraleldir? Ben önce bu doğruyu bir düzenlemek istiyorum. beş x ve artı iki solda kalsın. Eksi y'yi sağa atayım. Yani benim doğrum neymiş? Y eşittir beş x artı iki doğrusu. Şemalaştıralım. Fx eşittir iki x kare eksi üç x eksi bir eğrimiz var. Bu eğrinin hangi noktasındaki teğeti diyor. Eğrimize bir teğet çizelim. Bu teğet doğrusu. Bakın gördüğünüz gibi hangi noktasındaki dediği için noktayı bilmediğim için x sıfır y sıfır olarak adlandırıyorum. Hangi noktasındaki teğeti bizim y eşittir beş x artı iki doğrumuza paraleldir. Y eşittir beş x artı iki doğrumuza paraleldir. Şimdi arkadaşlar sorunun çözümüne geçecek olursak teğet doğrusuyla y eşittir beş x artı iki doğrusu birbirine paralel oldukları için eğimleri birbirine eşit. Bunun eğimi beş ise teğetin eğimi de beş. F eğrimize geçecek olursak F eğrimizin x sıfır noktasındaki türevi teğetin eğimini verecek. Yani x sıfır noktasındaki türevi beşe eşit olmalı. Hemen eğrimizin türevini alalım. iki x karenin türevi dört x, eksi üç x'in türevi eksi üç, eksi birin türevi zaten sıfır. X yerine x sıfır yazalım. Ve bunu nereye eşitleyeceğiz? Mecburen beşe eşitleyeceğiz. dört çarpı x sıfır. Eksi üçü karşıya attığımızda sekiz yapacak. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde x sıfırı ne bulduk arkadaşlar? iki bulduk. Bana hangi noktada denildiği için y'yi de bulmam lazım. E bu arkadaşlar x sıfır y sıfır noktası eğrimiz üzerinde. O zaman eğrimizin denklemini sağlamak zorunda. Yani x yerine iki yazdığımızda y sıfırı bulacağız. ikinin karesi üç kere iki eksi bir. Düzenleyelim. ikinin karesi dört, dört kere iki sekiz. Burası da altı yaptı. O zaman f ikinin cevabı bir. Yani y sıfır ne olacakmış? bir olacakmış. Ben bu noktaya A noktası dersem A noktasının koordinatları ikiye bir olarak karşıma çıkar. Devam edelim.
Evet. Fx eşittir ax kare eksi altı x eğrisinin x eşittir bir apsisli noktasındaki teğeti x eksenine paralel olduğuna göre a kaçtır diyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar şöyle ben temsili bir y bir de x ekseni çizeyim. Bir tane eğri çiziyorum. Evet. X eşittir bir apsisli noktasındaki teğeti nasılmış? X eksenine paralelmiş. X eksenine paralel olacak şekilde bir teğet çizeceğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu teğet doğru. X eksenine paralel. X eksenine paralel olan doğruların eğimi sıfırdır. Yani bu teğetin eğimi neymiş? Sıfır. Gördük mü arkadaşlar? Bu teğetin eğimi neymiş? Sıfır. Peki x eşittir bir apsisli noktasındaki teğeti diyor. Bu D M noktasının apsisi ne? bir. O zaman ben eğrime dönecek olursam bu eğrimin türevinin birdeki değeri teğetin eğimine eşit olmayacak mı? Yani kaça eşit olacak? Sıfıra. O zaman arkadaşlar ben hemen fx'in türevini alıyorum. Ax karenin türevi iki ax. Eksi altı x'in türevi eksi altı. Hemen x yerine bir yazıyoruz. Cevap neye eşit olacak? Sıfıra. Burası iki a yaptı. Eksi altıyı karşıya attık altı. Her iki tarafı ikiye bölersek a'yı kaç buluruz? üç olarak buluruz. Devam edelim. Fx eğrisinin x eşittir iki apsisli noktasındaki teğeti y eşittir x eksi üç doğrusuna paralel olduğuna göre a kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar temsili eğrimi çiziyorum. Fx neymiş? bir bölü iki x kare eksi ax artı bir. Şimdi x eşittir iki apsisli noktasındaki teğeti. Bir teğet çizeyim. Teğet doğrusu. Hangi noktadaki x eşittir iki apsisli noktasındaki dediği için bu teğetin D M noktası ne olacak arkadaşlar? D M noktasının x'i iki olmak zorunda. Y'sini bilmiyorum, ona y sıfır diyorum. Ne demişti? Fx eğrisinin x eşittir iki apsisli noktasındaki teğeti y eşittir x eksi üç doğrusuna paralel olduğuna göre bu teğet Y eşittir x eksi üç doğrusuna neymiş? Paralel, paralelmiş, öyle yazıyor. A kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu doğrunun eğimini bulayım. Y eşittir x eksi üç. X demek bir x demek. O zaman bu doğrumuzun eğimi x'in önündekine bir. Neydi? Bu doğruyla teğet birbirine paralel olduğuna göre teğetin eğiminde ne çıkacak mecburen? bir çıkacak. Güzel. O zaman ne diyebilirim? F, fx eğrimizin yani f'in türevinin ikideki değeri teğetin eğimine eşit olduğu için f'in türevinin ikideki değeri ne olacak? bire eşit olacak. O zaman biz fx eğrimizin türevini almaya başlayalım. X karenin türevini alıyorum. iki x fakat bölü iki var, unutmayalım. Eksi ax'in türevi eksi a, birin türevi zaten sıfır. Düzenleyelim burayı. Şimdi ne yapıyorum? F'in türevi x yerine iki yazıyorum. Bakın. Cevabı ne olacakmış? bire eşit. biri sola attım. Eksi a'yı sağa attım. A buradan kaç olarak karşımıza çıktı arkadaşlar? bir olarak bulunur. Devam edelim. Fx eğrisinin y eşittir iki x artı bir doğrusuna paralel olan teğetlerinin eğriye teğet olduğu noktaların absislerinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada fx eğrimiz x küplü. O yüzden temsilen şöyle bir şey olduğunu düşünelim. Tamam mı? Şimdi bir, bir tane de biz şöyle çizelim. Y eşittir iki x artı bir doğrusu çizelim. Diyor ki fx eğrisinin y eşittir iki x artı bir doğrusuna paralel olan teğetlerinin, teğetlerin paralel olan teğetlerine bakın şöyle paralel olsun. Teğet bir diyelim buna. Şu şekilde de paralel olsun. Buna da teğet iki diyelim. Paralel olan teğetlerinin eğriye teğet olduğu noktaların absisleri toplamı. Bu noktalara ben x bir y bir diyeyim. Buna da x iki y iki diyelim. Yani biri noktalardan biri x bir y bir olsun. Diğeri x iki y x, e, x iki y iki olsun. Bana absisler toplamını sorduğu için x bir ile x ikinin toplamı soruluyor. Şimdi arkadaşlar bizim y eşittir iki x artı bir doğrumuzun eğimi ne? iki. Bu teğetler de bu doğruya paralel olduğu için teğetlerimizin eğimine çıkacak? iki çıkacak. Güzel. Ben o zaman f, fx eğrimizin x noktasındaki türevini aldığımda teğetin eğimine eşit olmayacak mı? Yani ikiye mi eşit olacak? Çözmeye başlayalım. Fx eğrimizin türevini alalım. X küpün türevi üç x kare bölü üçü var. Bakın üçü yine yazdım. X karenin türevi iki x ama bölü ikisi var. Eksi iki x'in türevi eksi iki. Sonra da eksi birin türevi zaten ne? sıfır. Düzenleyelim burayı. Bakın üçler sadeleşti. Burası x kare. ikiler sadeleşti. Burası eksi üç x. Eksi iki. Burası cevap olarak kaça eşit olacak? ikiye. Ben şimdi burada şöyle bir düzenleme yapacağım. Bu ikiyi sola atacağım. Burada da eksi iki var. Bu iki sola geçince o da eksi iki olacak. Eksi iki ile eksi ikinin toplamı eksi dört. Yalnız ikiyi sola attığım için burada ne kaldı? sıfır kaldı. Şimdi arkadaşlar burada bana apsisler toplamı soruluyor ya. Ben bu denklemi çözebilirim. İkinci denk, dereceden denklemi çok rahat çözerim. Çarpanlarına ayrılıyorsa ayırırım. Ama kökler toplamı formülünden daha kolay çıkar. Neydi bu formül? Eksi b bölü a idi. Burada arkadaşlar x karenin önünde bir şey yazmıyorsa bir demektir. Bakalım eksi var formülde. B'miz x'in önündeki eksi üç. A'mız ise x karenin önündeki bir. Eksi eksi artı yaptı. Yani apsisler toplamı kaç çıktı? üç olarak bulunur. Devam edelim. Fx eğrisi x eşittir eksi bir apsisli noktasında y eşittir bir doğrusuna teğet olduğuna göre a çarpı b kaçtır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar yine bu x küplü bir eğri, yani şöyle bir şey değil mi? X eşittir eksi bir apsisli nokta diyor. Şurası x eşittir eksi bir olsun. Y eşittir bir doğrusuna teğet olduğuna göre diyor. X eşittir eksi bir apsisli noktasında y eşittir bir doğrusuna teğetmiş. Arkadaşlar y eşittir bir doğrusu x eksenine paralel bir doğrudur. Bakın burası da ne? Y eşittir bir doğrusu. Ben bunu eksenler, e, yani x y ekseni olarak çizdiğimde şöyle gösterelim. Burası x ekseni, burası y ekseni şeklinde olsun. Temsili çiziyorum bunları. Şimdi arkadaşlar bu teğet doğrusu x eksenine paralel olduğu için teğet doğrumuzun eğimi ne çıkacak? Sıfır çıkacak. Tekrar ediyorum bakın. Fx eğrimiz bize verildi. X küplü şeklinde. Ben bu şekilde ifade ettim. Diyor ki bu eğrisi x eşittir eksi bir apsisli noktasında y eşittir bir noktasına teğet olduğuna göre y eşittir bir doğrusu x eksenine paralel bir doğrudur. O zaman x eksenine paralel olan doğruların eğimi neydi? Sıfırdı. O zaman bu fx eğrisinin arkadaşlar eksi bir noktasındaki türevi bize teğetin eğimini verir. Yani ne olmalı? Sıfır olmalı. Bulalım. Türevini alalım. X küpün türevi ne? üç x kare. Eksi a x karenin türevi ne? Eksi iki a x. üç x'in türevi ne? üç. B sabit sayı olduğu için türevi ne? sıfır. Şimdi f'in türevinde x yerine eksi bir yazıyorum. Eksi birin karesi eksi iki a çarpı eksi bir artı üç. Cevap olarak neye eşit olacakmış? sıfıra. Eksi birin karesi bir. bir kere üç, üç burası. Eksi iki a ile eksi biri çarptık. iki a yaptı. Şimdi arkadaşlar altıyı karşıya attık. Eksi altı yaptı. Her iki tarafı gördüğünüz gibi ikiye bölersek a ne çıkar? Eksi üç çıkar. Yalnız bana a çarpı b soruluyor. B'yi de bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar şu noktanın bakın teğet olduğu nokta burası değil mi? Y eşittir bir doğrusunun teğet olduğu nokta burası. E bu noktanın apsisi eksi bir, ordinatı ne? bir. Bu eksi bire bir noktası bizim fx eğrimizi sağlamalı. Nasıl yani? X yerine eksi bir koyunca cevap ne çıkmalı? bir çıkmalı. Yapıyorum. F eksi bir diyorum. Eksi birin kübü. Eksi a'yı bulduk zaten arkadaşlar. A eksi üç yazıyorum. X de eksi bir. Eksi birin karesi. üç çarpı eksi bir artı b. Gördüğünüz gibi bütün bu cevaplar kaça eşit olacak? bire. Eksi birin kübü eksi bir. Burada eksi birin parantez karesi bir çıkacak mecburen. Burada eksi üç ile biri çarptım. Eksi üç ama bir de eksi var. Artı üç yapacak. Burası da arkadaşlar eksi üç yapacak. Artı b eşittir ne? bir. Artı üç eksi üç birbirini sıfırlayacak. Bu eksi biri de karşıya atarsak artı bir yapar. B buradan kaç çıkar? iki çıkar. Bana A çarpı B soruluyor. A'yı eksi üç bulduk. B'yi iki bulduk. Cevap ne çıkar arkadaşlar? Eksi altı olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.